Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Loop Loop kutu oyununun açılışını yapacağız. İlk başta ben kutuyu inceleyeyim, sonra kardeşim açacak kutu oyununu. Bir şeyler yazıyor.
Yani.
Böyle bir şey var işte. Böyle iki tane top olan yerleri var. Işık parlıyor. Ee, burada da böyle bir şey var. Zili var falan. Öyle bir şeyleri var. Biz bu süre ve altı yaş üzerine kullanmayacağız.
Hı.
Kardeşim beş yaşında çünkü. Ama şu iki oyuncu şeyini kullanacağız. Bak ne kadar da sadığım. Şimdi kardeşim bunu açmaya başlasın.
Evet.
İlk önce jelatinini açacak.
Nereden açılıyor be bu jilet? Nerede açılıyor bu jilet ya?
Jelatin. Bak. Tırnağınla yırt.
Benim tırnağım yok ki.
Üf.
Hayır.
Ben açıp geleyim arkadaşlar.
Naya başlattık. Şimdi açıyoruz.
Şurada bir yerini bulduk. Oradan açıyoruz.
Şimdi oyunu açtık.
Evet, jelatinini çıkardıktan sonra boş. Yani düzgün bir kutu. Burada şurada bir şey yazıyor. Hızlı olmak yetmez. Hmm.
Hadi açalım bakalım.
Aç bakalım.
Nereden açılıyor bu? Hı, tamam.
Bak şu kenarında bir yeri.
Heh, tamam.
<laughs>
Mor. <laughs>
Yalnız orada çıkıyoruz. Evet, süper bir açılış yaptık.
Dönüyor mu ya bu?
Şöyle top standları var. Evet, güzel bir şeye benziyor.
Ya vallahi zormuş ya.
Şurada da yeri var. Burada da kart koyma mekanı var.
He, nasıl döndürürsün?
Şurada bakın şunlarımızdan var. Şurada standımız var. Burada da zilimiz var.
Bunlar da kartlarımız.
Bir tane açıp yerleştirelim bakalım. Bu arada dışarıdan geldik, o yüzden üstünde hırka var.
Evet.
Şöyle yerleştirelim. Yanlış yerleştirdim. Bir dakika, iki tarafı da aynı mı bunların? Evet, aynıymış. Bu şekilde yerleştirdim. Ee, mesela şimdi ben buradakini yapmaya çalışacağım.
Evet.
Şunu düzgün bir şekilde çevireyim. Çevirdim. Şöyle. Böyle falan filan işte. Yapmaya uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diyelim önce bir şunlara bakalım. Abi bir şey diyeceğim, bu tarafı yeşil, bu tarafı lacivert. Bu arada arkadaşlar kesinlikle şu toplar çıkmıyor. Bakabilirsiniz.
Ben yapmaya başladım.
Sen yapınca bize gösterirsin. Sonra bu toplar yani zıp zıp toplar gibi değil dokusu. Öyle diyeyim. Zilden normal bir zil işte.
Aslında güzel bir sil. Sonra şunları zaten gösterdik.
Ya ne yapıyorsun?
Şu <laughs> Pardon. Ah. Şu standı da böyle bir şey işte. Arnas, bitiriyorum videoyu.
Tamam. Dur bitirme bitirme. Dur yarımda kaldı.
Tam Aa, numaralar falan var bunlarda. seksen beş mesela. Aa, elli sekiz mi? Ben tersten bakmışım. Birden falan. Aa evet. Bakın arkadaşlar, şurada birden başlıyor. Birden başlıyor. bir, iki, üç, dört falan diye gidiyor işte böyle. Ee, altmış tane kart olduğunu söylüyordu ve sonuncu kartı biz şu anda yapmaya çalışıyoruz. Ama aslında birinciden başlamalıydık. Hata yaptık. Neyse. Kardeşim bitirdi sayıları, artık onu gösterip videoyu bitiriyorum. Bitti mi?
Tamam bitti.
Bakın.
Ve
Bakın. Bakın şöyle gösterelim. Evet, çaprazlarının bazıları çapraz gibi olmamış ama neyse. Çok güzel, aferin. Neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
bay bay.